Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen hafta bir şeyde kalmıştık. Böyle ben şu şeyleri araştırdım diyordum. İşte bu Aspiration'daki ben şu ilk maddeyi bir simi öldür olarak diye düşünüyormuşum. Meğersem bir simin ölümüne tanık ol demekmiş. Yani işte o yüzden nasıl yaparız, nasıl yaparız diye internette baktım daha önceki oynanmış challenge'lara. İşte simi öldüren var. Ne bileyim işte Sim'i ailesinin evine taşıyıp işte annesinin babasının öldüğüne tanıklık ettiren var. Yani değişik şeyler var. Ben hiç herhangi bir şey bulamadım, bir yaratıcı bir fonksiyon nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu bölümde şey düşünüyorum. Komşuya gitsem, komşuya hani burada declare enemy şey diyor ya, enemy istiyor ya hani, yani düşmanlarıma böyle daha çok bir kışkırsam, bir sinir etsem, böyle kalpten gitseler tarzı bir şeyler düşünüyorum. Böylece hani yani biz o şey yaratacağız. Ne derler ona? Biz o ambiyansı yaratacağız. Hani işin içine de biraz da hile katacağız ve göndereceğiz. Böylelikle de tanık olmuş olacak diye düşünüyorum. Bakalım bu bölümde yapabilecek miyiz? Şimdi o yüzden şöyle ben hemen yine yerimi alayım ve şey yapalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Zaten uyumuşuz, uyanmışız. Güzel bir başlangıç olmuş. Şöyle komşumuz vardı bizim, hatırlıyorsanız epey bir kavga ettiğimiz. Ben şimdi onu ziyarete gitmek istiyorum. Belki şey olur, işte o komşuyu çıldırtırsak hem bu declare animation belki aynı simi deklare edebiliriz. Bilmiyorum, deneyeceğiz işte. Ve onu sinir edip belki kalpten göndermeye teşebbüs edebiliriz böyle işin içerisine şeyler katarsak. Şu ekstrem şey vardı ya, hilesi. Ona bakmak istiyorum. Öyle bir heart attack falan yazıyorsa kalp krizi. Neden olmasın?
Yenison.
Evet geldim. Kapıyı knoklayacağım ama benim zaten işte Marlon Gott'un bu. Abi bu dakika, bu Got diyor buna da. Bu Got familyasından bir şey mi? Bir şey olabilir. Tamam. Şimdi buradan Mean'den miydi bu Declare Animation şey Enemies? Burada bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Bulmam lazım onu. Bu ne? Paralarını mı çalmak oluyor acaba? Bir dakika, buraya bu üstüne gelirse Mean Social'dan diyor. Tamam, Mean kategorisinden Declare Enemy seçtiğimizi biliyorum yani. Ask what Marlon problem is demiş. Give fake bread, order Marlon to clean diyor. Mean kategorisinden giriyorum. Şöyle Declare enemy gibi bir şeyler arıyorum. Bir daha more choice diyorum. Göremiyorum. Bence buradaki 1/3 sanırım bunun üzerinde kullanılmış bir şey. Bak hala daha kız birbirlerine kızıyorlar. Bakıyorum, belki inşallah çıkar diyorum. Pickpocket, paralarını çal. Bakıyorum burada bir declare bir şey var mı? Aa! Sarıldı ya. Ha, sarıldı, tamam, doğru. Sarılıp şey cebinden parasını yürütüyor ya. O yüzden böyle bir sarılma söz konusu. Trash another sim. Argo kullan diyor. Yine go away diyor. Git diyor. Declare yok gördüğünüz gibi. Şunu denemek istedim aslında. Bakın life tragedilerden işte böyle kidnapping diyor. Bak görüyor musun? Bu olmaz. Burada ne var? Make fun in the mean, ay, bilmiyorum böyle şey serial killers diyor. Bilmiyorum, seri katil options'lardan bir şey var mı? Enable disabled burada diyor. Give fatal illness diyor. Bilemedim yani. Şuralarda disable automatic diyor. Ya yanlış bir şey yapmaya da korkuyorum. Murders diyor. İşte burada bu tamamen öldürmeyle alakalı. Arabayla geç üstünden, bisikletle geç üstünden, silahla, bıçakla. Maşallah yok yok yani. Burada ne diyor? Give poison. Aa, zehirli elma var diyor. Görüyor musun? Şey oldu, geldi aklıma. Pamuk Prenses. Bakalım biz bir daha bir şey diyelim. Unavailable diyor. Mean kategorisine giriyorum. Eğer buradan declare şey çıkmazsa enemy, evime şeyleri davet edeyim. Tabii yok, çıkmıyor. Biz bunu declare etmişiz. Boş ver, go home diyorum. Evime diğerlerini davet edemem gerçi. Sanırım davet edemiyorum diye biliyorum. Sen Jeremy, seninle ilgili bir şeyler böyle mini yapabilir miyiz? Buradan seni bari bir declare edeydik. Şurada bir şeyler çıkartaydım bize. İki böyle aradığımız şeyler. Böyle bakalım bir jer diyelim hemen. Niye bir durdun? Gelsene böyle bir ilgilensene komşunla. Hadi. Ha, şimdi anca gel, aklı başına geldi.
Rivicarb!
Tamam. Şimdi bakıyorum buradan tekrardan mean kategorisine. Rush, o. Bunu da birazcık paralarını çalalım mı?
Tharjum.
Aa, şey kötü koku mu yayıyorduk bununla? Öyle bir şeyler yapalım.
Mapiro.
Bakıyorum tekrardan. Argo kullan diyor. Ama declare enemy çıkmıyor. Gerçi daha düşman olmadık. O yüzden mi acaba? Tekrardan bu arada bir bakalım. Şey %75 olmuş. Bu da güzel ilerliyor. En azından onu yapıyoruz yani. Mock outfit diyorum. Sinir oldu iyice. Argo kariyeri hakkında argo konuşuyorum. Tekrar mean kategorisine giriyorum. Declare enemy çıkarsa hadi bakayım. Hadi bakayım, çıkmadı. Biraz daha o kategoriden bir şeyler seçiyorum. Herkes de kötü oldum gerçi ama neyse, zaten buradan taşınacağız ya biz. Sıkıntı yok. Apologize diyor ama şu an bizim amacımız başka şeyleri arayıp da bulmak. O mean kategorisinden. Ama ben bulamıyorum. Bulamadım yani şu an. Biraz siz böyle bir hızlı akar mısınız? Ne sohbeti yapıyorsunuz siz? Hala argo sohbetteler. Kısa kes diyorum sana Romeo. Hadi bak, vaktimiz daralıyor. Hiç bak yeni bir şeyler çıkmıyor, görüyor musun? Nihayet nihayet bitirdi o şeyi. Şuradaki mean gift. Bak aferin, az suyu dök üzerine. Kirlet üstünü. Biri daha geldi bize. O niye geldi anlamadım. Bakayım, discuss neighbor diyor. Tamam, boş yorumu seçmiyoruz. Bu arada böyle çıktı mı fight çıkmış bak. Fight çıkmış. O zaman declare çıkmamış. Bir fight diyeyim bakayım. Bir döveyim. Kardeşi Yusuf arıyor. Biraz hızlı olalım hadi. Vakit geçiyor. Dövecek misin? Tamam, dövüşecekler mi? Sanmıyorum. Grubu kurdular. Kadını da konuşmaya dahil ettiler. Bakıyorum şimdi tekrardan bir. Çıkmıyor ya. Neden? Ama çıkması lazım. Şu Jeremy'ye karşı kısa kötü kelimeler kullanayım. Bir daha mean diyorum. Acaba ben mi görmüyorum? More choice diyor, baksana. Argo diyorum. Politikası, kariyeri hakkında. Tamam, bunları dedik. Lamalar hakkında. Bak artık iletişim de kurdurtmuyor. Yok. Beg forgiveness. Bakayım, argo about music. Beg diyor hala da. Ya yanlış mı yerde arıyorum? Bilmiyorum ki. Yell at diyorum. Dedim yani bir şeyle. Mock diyorum tekrardan. Bir fight diyeyim yani artık, ne diyeyim? Hadi artık. Çok sıkıldım ama ben. Bu argo çok uzun sürüyor.
Hadi bir döv artık ya. Bir dövüştüğünüzü görmedik. Ve bir kamp, bu da var ya yani. No way, git başımızdan. Seninle mi uğraşacağız? Arkadaş olmak istiyormuş bizimle. Herhalde o da şiddeti falan seviyorsa. Hadi bakayım. Ne oldu? Deklare çıkmadı mı? Çıksın artık. Çıktı işte ya nihayet. Ay çatladım bunu bulacağım diye. Bu kadar uzun mu sürecek bunları yapmamız biz? Hadi bakayım. Aferin, aferin hadi. Hadi bekliyorum 2/3. Olmadı mı? Oldu nihayet, 2/3 oldu, görüyor musun? Peki biz bunu tamamladık. Şey ne durumda? Ona da bakalım. Ne durumda? Mischief miydi? Mischief'i şey yapıyor. Mischief tabii ya. 7. seviyede. Peki biz geçen seferki gibi bir şeyleri başarabilir miyiz acaba? Go home diyeyim ben. Tek başımıza seyahat ediyoruz tabii ki. Evet, evime geldim. Ben şimdi kitaplıktan hemen şuradan read diyorum. Mischief 2'yi mi okuyayım? Bir bakayım şöyle hızlıca. İşe gidene kadar ki 6 saati varmış. Geçen bölümde başardık. Yükseltmiştik biz bu çizgiyi. Belki bu sefer de başarabiliriz. Ben şöyle bakayım, saat 4, yani kaçta gidiyormuşuz? 10. Saat 9'a kadar şöyle bir hızlıca bir oynayayım. Bakalım nereye kadar taşıyabileceğiz bu durumu. Evet, şimdi süreyi yavaşlattım. Yani taşıyamadık biz bu barı çok yukarıları. Oturmaktan da sıkıldı. Böyle kalktı bir ayakta bir okuma isteği. Gördüğünüz gibi burada bir su tıpırtısı da var. Volümü açanlar belki duymuştur. Çok güzel tıpırdıyor. Bana çok güzel geliyor şu an tıpırtısı. Evet, işe gidecek bizimki. Kuru kuruya yine işe gitmiş olacağız. 7/7 yapamadık ne yazık ki. 6/7'deyiz. Meslekte 7. Bak mesleği de şey diyor. 8. level'a taşı diyor. Bari bu bölümde onu bir 7 yapaydık. İyiydi. Ama ne yapalım? Biraz böyle yavaş yavaş ilerleyecek. Şöyle biraz kitabı hızlı okusaydın iyiydi ya. Çok üzdün bizi. Senden böyle üstün bir performans bekliyorum. Evet, kitabı bıraktı ve şu an işe gidiyor. Evet, 636 milyonla işten döndük ama tabii ki averajdan sadece Good'a kadar yükselebildik. Olduğumuz yerde sayıyoruz. Zaten şimdi iş yerinde sosyal ihtiyaçlarını karşılamış şey gibi yemek yemek ve tuvalet gibi uykusu var. Ve biz yine hiç hız kesmeden simimizi uyutalım. Zaten bize hafta sonu imkanı veriyor. Bakın 3 günlük bir ev süreci olacak.
Aslında biz romantik bir ilişkimiz vardı Selina'yla. Selina'yı biz gönderdik, istemiyoruz dedik bir de. Selina bu Selina'ymış. Evet, yine bir telefon sesiyle simimiz uyanacak. Yani uyanmayacak da biz uyandıracağız. Madem süremiz yavaştı. Bakın faremiz de çıktı. Minnağımız geziniyor banyoda. Hemen şu telefonu kapatıyoruz. Romeo'yu uyandırıyoruz. Bunun için landlord'u çağırıyoruz. Gelsin. Kapan kursun. Ne yapıyorsun orada, meditasyon mu yapıyorsun? Fareden mi korkuyorsun diye inmiyorsun acaba? Hayır, böcek varmış. Böcek nerede var? Ha? Geldi onu bir tamir etti landlord. Bu şeyi de yapsın. Fare kapanını da koysun. Bak bir şey yaptı. Böcekle alakalı bir şey yapacaksın mı? Pis kokuyor evde dedi. Tamam, biz bir shower yapalım. Belki de bizim kendisimiz kokmuştur. Burada hiç ben böcek möcek görmedim. Ya ne diyorsun sen? Hey Romeo, Rosemary Salvana Aslı date çık diyor. Evet yani git. Bunu da mı bize soruyorsun? Yes. Abi dakika, declare animation. Ralph. Ama herkes de böyle kötü mü olacağız ya? Tamam, saçından dolayı şey yapalım onu. Tamam, yıkandın sen, hadi. Boş ver şimdi. Ya burada declare animation'ımız var bak. Gel. Hemen böyle mean kategorisinden insult diyoruz. Şimdi onu da sinir edeceğiz burada. Gift verelim böyle kötü bir şey. Mean diyorum, buna da intimate diyorum. Hadi hemen kötü ol. Hemen fight, dövüşe geçelim. Böyle hızlı bir şekilde. Aynen böyle hızlı bir şekilde düş. Özür ne özür dilemesi? O öyle şey nerede? Aa, bizde hiç öyle bir şey yok. Gel at da diyebiliyordum. Hadi. Korkularını bakayım, o kötü bir şey mi değilmiş. İlle böyle kendimiz yapmamız lazım. Lamalar hakkında bir şey. Bu arada hemen bir süreyi kontrol edeyim. Çok fazla uzun ve sıkıcı videolar çekmeyelim lütfen, değil mi? Bakıyorum burada suratına içecek fırlat. Çok yavaş gidiyorsun. Öyle küfür et ona diyor. Hala yükselmedi şurası. Ve aslında adamcağız da o kadar çok mutlu ki yani. Neyse döveyim. Problemlerini sorayım. Döveyim. Sonra barışırım ben. Gönül almayı çok iyi biliyorum ben. Şurada mock outfit diyorum. Böyle meme. Hadi bir fight çıkaydı iyiydi. Bir şey oldu. Bak müzik kesildi. Dalga geçiyor şimdi onunla. Sen öylesin, sen böylesin diyor. Böyle show diyorum. Hadi artık bir fight çıkabilir mi? Çıktı, görüyor musunuz? Dövüşüyoruz. Hadi. Hızlı bir şekilde. Şöyle aferin aferin aferin. Yani dövüşmesi için bu kadar sevineceğim. Hemen onu da deklare ettiğim zaman bunu yapmış olacağım. O yüzden.
Sen ne bekliyorsun? Sen hala bizden bir şey bekliyorsun ama ne bekliyorsun acaba? Bu şey mi verelim istiyorsun? Evet. Şimdi bakın buradan min kategorisinde declare ediyorum. Kesinlikle. Aa, Romeo ile ilgili bir şey çıktı. Şey edindi. Kötü ün edindi galiba, değil mi? Şurada mıydı? Neredeydi? Lifestyle'da mıydı? Public image. Evet, public image'da kötü bir şöhreti var artık. Harika, tamam, bunu da declare ettik ve oldu, görüyor musunuz? Ne kadar sevindireyim şu an. Ne yapıyoruz? Bakayım bunu toparlayabiliyor muyuz acaba? Böyle apologize falan çıkacak mı çok merak ediyorum. Böyle friendly kategorisinde. Bakayım, özür dile bakayım. Çıkmıyor. Bekle bakayım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Aa, beni affet diyor, yalvarıyor. Bir de apologize diliyorum. Bakayım dileyim ne olmuş yani. Hem kötüyüm hem seviyorum işte.
Zoe Brapani. Zin.
Hadi bakayım ne yapıyorlar. Chatleşiyorlar öyle.
Eh.
Aa, hediye vereyim mi?
Schmezel Klimf.
Sana hediye vereyim mi? Bakayım gift var mı?
Bo.
Bende ne var ki ne vereceğim? Ne olduğunu bile bilmiyorum. Yok.
Tumbras.
Try for chat diyor. Unavailable bir hikaye anlatalım. Anlatalım ve gidelim kendimize baking'den bir şeyler yapalım, yiyelim. Just go şey diyebiliyoruz. Just go away diyoruz. Tamam. Geldik şimdi. Buradan artık bake yapabiliriz. Uzun zamandır yapmıyorduk. Bakın böyle sonlara doğru ince bir gelişmişlik var mı? Yok. O zaman yapsın. Sen evdekileri kovduysan bir gitsen mi artık? Join cooking yapmaya davet et diyor. Boş ver. Gitsin. O kendisi yapar. Bakayım o kadar beceriklisin herhalde, değil mi cooking olarak? Ya baking. Baking'de 4'teyiz daha. Pek de fazla becerikli değilmişiz. Hiç cooking'de yaptırmadık. Hiç doğru düzgün karnı da doymuyor. Yazık. Adamıma da çok üzülüyorum şu an. Hadi şimdi ye. Ye. Sen, yemeni bile ben söylüyorum sana. Sen 3 tane yesen anca doyarsın gibime geliyor. Biraz çünkü sana oburluk kattık ya hani. Doymuyorsun. Çok da temizdir efendim. Bakın hemen gitti tabağını yıkıyor. Tamam. Ne yapalım şimdi? Bu yemeğini yesin o zaman. Yapacak bir şey yok. Evet, yani kesinlikle yapacak bir şey yok. Yemek yiyecek. Ve biz de bölümü burada sonlandıralım o zaman. Bak buradan ne gördüm şu an. Daha burada yemek var. Oraya koymuş. Orada tepede duruyor.
Tamam, üçüncüyü de yedin. Bunu da dolaba atayım. Hepsini dolaba atıyorum. Sen de bunları bir yıka bize. Aferin, yıkıyorsun da zaten. Ben şimdi bunun bir tuvaletini, banyosunu yaptırayım. Çünkü neden? Bugün de bitirdik sayalım biz. Tek yapacağımız şey kitap okumak ve mischief yeteneğimizi 7'ye tamamlamak. Ben bugünü öyle tamamlarım. Sonra işte ne var? Pazartesi ve salı var. Pazartesi ve salı günü içerisinde ilişkimizi oynarız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yaptığım plan doğrultusunda ilerleyeceğiz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.